Milli Eğitim Bakanlığı Emekli Başmüfettişi Sayın Cevdet Sezgin, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Büşra Hanım.
Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki tane projesini konuşacağız. Öncelikle FATİH Projesi var. 2011-12 yıllarında başlamış bir proje. Eğitimde, öğretimde fırsat eşitliğini sağlamak ve okullardaki teknolojiyi geliştirmek amacıyla başlamış gözüküyor. Bu FATİH Projesi istenen amaca ulaştı mı?
Evet.
Uygulaması nasıldır? Bunu değerlendirebilir misiniz?
Teşekkür ediyorum. FATİH Projesi iyi niyetle yola çıkılmış, amaçları çok güzel hazırlanmış ama maalesef sonuca ulaşamamış bir proje. 2011 yılında başlanan bu proje 2014 yılında bitirilecekti. Ama ne yazık ki şu anda 2024 yılı olmasına rağmen FATİH Projesi halen daha bitmedi. Çünkü buradaki <clears throat> temel hedef öğrencileri teknolojiyle buluşturmak ve teknolojik imkanları eğitimin yardımına sunmaktı. O zaman planlandığı zaman 600 bin öğretmene bilgisayar dağıtılacaktı ve 18 milyon öğrenciye de tablet verilecekti. Ama bunların hiçbirisine ulaşılamadı. Örneğin öğrencilere sadece 1 milyon 300 adet tablet dağıtılabildi. Fakat şey yapamadı. Yani 18 milyon öğrenciden sadece 1 milyon 300'üne bu ulaştırılabildi. Fakat öğretmenlere de bilgisayar verilecekti ve teknoloji imkanlar sınıflara kurulacaktı. Akıllı tahtalar yapılacaktı. Ama ona da imkan bulamadılar. Şimdi <clears throat> 2014 yılında tamamlanması planlanan program ancak 78.500 yeni etkileşimli tahta alınacağı söyleniyordu. Bu sayıya da ulaşılamadı. Şu anda 1 milyon 100 bin öğretmenimiz olduğunu düşünürsek planlanan 600 öğretmene de ulaşılamadı. Onlara ulaşılmış olsa bile geriye 500 bin öğretmen daha kalıyor ki onlar da teknolojik imkanlardan bu proje sayesinde yararlanamadılar. 15 milyarlık bir maliyeti vardı. 15 milyar bir bütçesi vardı. Daha sonra bu 5 tane Milli Eğitim Bakanı değişti. 5 tane Milli Eğitim Bakanı değişti 2021 yılına kadar ama yine de sonuç alınamadı. Sadece %68.7'lik bir gerçekleşme oranı oldu. Geri kalan bir şeye yaramadı. FATİH Projesi'nin 5 ana bileşeni vardı. 5 tane temel bileşeni. Birincisi donanım ve yazılım altyapısı. Bu yapılamadı.
Projenin en önemli şeyi. İki, öğretim programlarında etkin BT kullanımısı, buna da girilemedi. Eğitsel e-içeriğin sağlanması vardı. Bu da yapılamadı. Öğretmenlerin hizmet içi eğitimi çok az bir düzeyde yapılabilirdi. Çünkü her ilde bir eğitim, hizmet içi eğitim merkezi yapılacaktı bu projeye göre. Maalesef bu da yapılamamış oldu. Bilinçli, güvenilir, yenilebilir ve ölçülebilir BT kullanımı planlanmıştı. Bu da yapılamamıştı. O zaman biz bakanlıkta görevli, teftişte görevli müfettiş olarak özellikle alt yazılımın kimler tarafından yapılacağını, bunların nasıl yenilenebileceğini, değişen, her günkü değişen teknolojik bilgilerin programlara nasıl işleneceği konusunda itirazlarımız oldu. Ama paket programlar satın alındı. Maalesef paket programlarda işe yaramadı. Dolayısıyla <clears throat> Milli Eğitim'de bir kara delik olarak kaldı. Şu anda kullanılan tahtaların, akıllı tahtaların birçoğu okullarda çalışmamakta. Hatta biz 2012-2013 öğretim yılında İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nü denetlerken bu tahtaların çalışmadığını tespit ettik. İlgili firmaya bildirdik. Ama süresi içerisinde bunlar ne yenilendi ne de tamirler yapıldı. Tamamen kullanıcı firmanın insafına terk edildi. Dolayısıyla bu Milli Eğitim Bakanlığı'nda önemli bir yer olarak kaldı. FATİH Projesi'nde <clears throat> öğretmenlerin sınıf içerisinde çeşitli materyaller getirmesi planlanmıştı. Mesela renkli görüntüler, renkli canlı animasyonlar ve yaparak yaşayarak öğrenmeyi teşvik eden ders arası ve gereçleri vardı. Fakat en çok akıllı tahtalar kuruldu. Bunun dışında bir şey maalesef FATİH Projesi'nde yapılamadı. Devletin 15 milyar lirası da boşu boşuna gitmiş oldu.
Evet.
Bu proje <clears throat> eğer başarılabilseydi bugün eğitimde öğrenme diye veya eğitimin kötülüğünden bahsetmek mümkün olmazdı. Çünkü çocuklar bu işi görerek, bizzat dokunarak, yaparak, yaşayarak öğrenmiş olacaklardı. Ama maalesef yapılamadı. Hatta ben size kısaca bir şey anlatayım. FATİH Projesi'ni ilk tanıtan dönemin başbakanı ve Milli Eğitim Bakanı oradaydı. Biz de görevli olarak orada bulunuyorduk. Sayın Başbakan projenin sunumunu yaparken çok enteresandır. Milli Eğitim Bakanlığı'nı değil de Ulaştırma Bakanlığı görevlendirdi. Bunun sorumlusu sizsiniz dedi.
Evet.
Biz o zaman hayret ettik. Yani bu proje Milli Eğitim Bakanlığı'yla ilgili bir proje. Milli Eğitim Bakanlığı orada dururken Ulaştırma Bakanlığı'na projenin sorumlusu sizsiniz demesi bizim aramızda önemli bir şaşkınlığa yol açmıştı. Çünkü neden oluyor diye çok çok sorduk. Ama tabii resmi devlet görevlisi olduğumuz için de biz de üst makamlara bunun gereğini sunamadık.
Evet.
Yani bu proje maalesef ben 15 milyar dolar dedim ama zannedersem 15 milyar dolar olması gerekirdi onun.
Evet.
15 milyar dolar
Evet.
heba olmuş, gitmiş oldu. Şimdi eğitimde yeni programlar yapıyoruz. Yeni çıkışlar arıyoruz. Ama maalesef çağın gereklerini yerine getiremediğimiz için ve gerçekçi olamadığımız için eğitim bugün herkes tarafından şikayet konusu oluyor. Türkiye'de eğitimden memnun olan bir tane insan bulamazsınız. Benim şahsi görüşüm bu.
Evet.
Anneler, babalar, veliler, öğrenciler hiç kimse razı değil. Zaten sonuçları ortada. Bakıyorsunuz liseden, yani zorunlu eğitimden mezun olan çocuklar üniversiteye gidemiyorlar. Çok az sayıda öğrenci üniversitelerde yer bulabiliyor. Örneğin bu sene %68, pardon 68 bin sıfır çeken öğrenci var. O da baraj olmadığı halde, herkes girebildiği halde 68 bin sıfır çeken öğrenci var. Geçen sene bu 100 bindi. Eğitimin geldiği nokta bu. FATİH projesi güzel bir projeydi. Ama ne yazık ki acele edildi. Ön hazırlığı yapılmadan başlandı. Ön hazırlığı özellikle projenin altyapısı olan kısımlar yerine getirilmeden başlandığı için FATİH projesi maalesef bize gereken sonucu vermedi.
Şu anda şey değil mi? Okullarda temizlik bile artık bütçe sorunu yaşıyor. Böyle bir ortamda FATİH projesini konuşmak da biraz lüks gibi, artık o aşamaya geldik.
Abesle iştigal oluyoruz. Çünkü şu anda bakın hanımefendi, şu anda okullarımız 3 hafta oldu. Hala da temizlik görevlisi görevlendiremedik.
Evet.
Eğitim Bakanı diyor ki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın 30 bin kadro aldık. 30 bin kişiyi görevlendireceğiz. Bugün 3. haftadayız.
Evet.
30 bin kişinin geldiğini farz edelim. Kabul edelim ki bugün geldi. 75 bin okulumuz var. Hangi birisine vereceksin 30 bin kişiden birer tane? Birer tane versen geriye 45 bin daha şey kalıyor.
Bir de büyük şehirlerdeki okullar daha büyük.
Boşluk kalıyor.
Yani bugün <clears throat> şimdi bizde standartlar yönetmeliğine göre 4 sınıfa bir hizmetli verilir. Yani 4 sınıfın temizlik işlerinden sorumlu bir hizmetli atanır.
Evet.
Ama şimdi 30 bin kişi her okula bir tane düşmüyor. O zaman siz hangi eğitimden bahsedeceksiniz? Çocukların açlığından mı bahsedeceksiniz? Programdan mı bahsedeceksiniz? Sağlığından mı bahsedeceksiniz? Ama bunlarla kimse uğraşmıyor.
Evet.
Bu nedenle <clears throat> büyük bir çöküntü içerisinde. Sonra verilen tabletler, tableti veriyorsun ama internet yok okullarda.
Evet.
Daha internet altyapısı okullarda bitirilemedi.
Evet.
Bu projeyi uygulayabilmek için bütün okullarda her sınıfta internetin olması gerekiyor. İnternet altyapısını bitirmeden, her sınıfa internet vermeden projeyi nasıl uygulayacaksınız? Dolayısıyla bu maalesef bizim için önemli bir şeydir. Öğretim programları bu projeye göre yenilenecekti. Şimdi bakın yeni programlar yaptık. Yani devlet kendisi bile bile Fatih projesini bir tarafa bıraktı. Tamam mı? Yeni program yaptık diyor Sayın Milli Eğitim Bakanı. O zaman Milli Eğitim Bakanı'na sormak lazım. Fatih projesindeki 5 bileşenden bir tanesi öğretim programlarının yenilenmesiydi. Teknolojik olarak yenilenmesi ve BT'lerin yapılmasıydı. Bunlar ne oldu Sayın Bakan? Onlar bizim zamanımızda değil diyor herhalde. Ne diyecek? Başka bir şey diyecek hali yok yani.
Evet.
İşte bu bir kara deliktir. Millete yazık olmuştur. Eğitime büyük yara vermiştir. Fayda olması gerekirken zarar vermiştir. Sonra bir diğer şey de <clears throat> demin söyledim. İnternet ağının olmamasıdır. Evet, Türkiye'de internet var ama bizim okullarımızın hepsinde internet yok. Okullarda olan internet sadece okul müdürlerinin kullanabildiği kadar, idare kısmının kullanıldığı kadar var ama sınıflarda yoktur. Zaten Milli Eğitim Bakanlarından daha sonra bakan olan, yani Fatih Projesi'nden sonra bakan olan Ziya Selçuk şöyle söyledi. Teknolojiden kaynaklı olmayan sorunları teknolojiyle çözemezsiniz. Bunu diyen bir Milli Eğitim Bakanı. Teknolojiden kaynaklı olmayan sorunları teknolojiyle çözemezsiniz.
Ne demek?
Problem sadece teknoloji değildi.
Evet.
Programın kendisiydi. Öğretmen yetiştirmeydi. Okulların fiziki kapasitesiydi. Anne baba eğitimleriydi. Bunları halletmeden bilgisayarla eğitimi sınıfa koymak bize bir şey kazandırmayacaktı. Onun için de kazandırmadı. Bunu zaten kendileri de ifade ettiler.
Evet.
Yeni bakan da biz 10 yıldır dedi program hazırlıyorduk. 10 yıldır buna çalıştık dedi. Ve Türkiye Yüzyılı Maarif Programı'nı ortaya koydu. Bu sadece siyasi içerikli bir program. Eğitim değeri çok yok.
Geçen programda da söylemiştim. Bunu hazırlanan hiçbirisi programcı değil.
Evet.
Akademisyen doğrudur. Akademisyen hazırlamıştır ama programcı değil.
Evet. Evet.
Evet.
Maalesef. Fatih Projesi dedik, yani eski proje ama sonuca ulaşmadı. Şimdi başka bir proje daha var gündemde. ÇEDES ismiyle anılıyor ve bu da Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum başlıklı bir proje.
Evet.
Buna geçelim isterseniz. Burada da tartışmalar var. Anayasaya dair, anayasaya aykırı olduğuna dair. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bu arada ben sizin şeyi unuttum, titrinizi. Merkez Partisi Eğitimden Sorumlu Başdanışman olarak da burada konuşuyorsunuz. Onu da hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Buyurun.
Doğru. Ben Merkez Bankası Partisi'nde eğitimden sorumlu Genel Başkan Başdanışmanıyım.
Evet.
Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın emekli baş müfettişi olarak bulunmaktayım. Milli Eğitim Bakanlığı'nda 47 yıl hizmet ettim. İlkokul öğretmenliği, ortaokul öğretmenliği, lise öğretmenliği müdürlüğü, Milli Eğitim Müdür Yardımcılığı, Gaziantep ve Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlükleri yaptıktan sonra bakanlık müfettişi ve bakanlık baş müfettişi yaptım. Her kademede çalıştım ve bizzat ocağın içerisinde bulunduğum için de biraz da bu konuda tecrübeli olduğumu ifade edebilirim.
Evet. Evet.
Şimdi <clears throat> ÇEDES, çevreme duyarlıyım ve değerlerime sahip çıkıyorum. Evet, herkesin çevresine duyarlı olması lazım. Herkesin milli ve manevi değerlerine sahip çıkması lazım. Milli Eğitim Temel Kanunu'nun ikinci maddesinde zaten milli, manevi ve ahlaki değerlere <clears throat> bağlı nesiller yetiştirmek yazar. Buna baktığın zaman çok doğru bir şey yapılmış gibi görünüyor. Bu proje Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ortaklaşa hazırladığı bir proje. Şimdi <clears throat> tabii devlet kurumlar arasında işbirlikleri yapabilir. Kurumların ilgilerine, alanlarına göre işbirliği yapması doğaldır. Ama şimdi <clears throat> siz okullarda başında din görevlilerinin bulunduğu, bakın altını çizerek söylüyorum. Başında din görevlilerinin bulunduğu değerler kulübü kuracaksınız diyor. Değerler kulübü kuracaksınız ve bu projeyi işleteceksiniz. Okul Milli Eğitim Bakanlığı'nın okulu. Burada kurulan kulüp, kulübün başında din görevlisi olacak. Peki sormak gerekir. <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı'nda 50 binin üzerinde din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni var. Bak, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni 50 bin kişi.
Acaba bunlar dururken bir din görevlisinin okullarda bir kulüp başkanı olması ve bizim öğrencilerimize değerler aktarması, çevre konusunda bilgi vermesi doğru mudur değil midir? Önce bunu sormak lazım. Bence doğru değildir. İkinci doğru olmayan yönü de şudur. Anayasa ve yasalara aykırıdır. Anayasada demokratik ve laik eğitimden bahsediyoruz. Siz din görevlisine değerler kulübü olarak din dersi veriyorsunuz. Dinin öğretilerini söylüyorsunuz. Dinin uygulamalarını anlatıyorsunuz. Bir diğer konuda şu var. <clears throat> Bizim okullarımızdaki bütün çocukları Müslüman olarak veyahut da İslam olarak kabul edemezsiniz. Türkiye'de Müslüman olmayan insanlar da var. Ha, bunu anlatırken şunu söylemek isterim. Haşa biz dine karşı değiliz. Dinin öğretilmesine asla karşı değiliz. Ama <clears throat> anayasa ile güvence altına alınan din kültürü ve ahlak bilgisi dersi zorunlu dersler arasında konulmuştur. 1982 Anayasası'nın getirdiği yeniliklerden bir tanesi de budur.
Evet.
Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi zorunludur. 1924 Anayasası'nda eğitim vardır. 1961 Anayasası'nda eğitim vardır. Devletin gözetim ve denetimi altında olacaktır. Devletin gözetim ve denetimi altında olacaktır. Şimdi bu ÇEDES programında ÇEDES'i kim denetleyecek? Denetleme yok. Öğrenciler teslim ediyorsunuz. Din görevlisi ne öğretirse öğrensin. Peki bir programı var mı? Bir programı da yok.
Yani kamuoyuna sunulmuş şöyle şöyle yapılacak diye bir program yok mu?
Programı da yok. Hayır efendim. Bir protokol var.
Evet.
Bir protokol var. Bu protokolda şu şu konular verilir. Şunlar öğretilir. Şunlar şu şekilde değerlendirilir diye bir şey asla yok.
Ama içerik yok.
İçerik yok. Anayasa ile güvence altına alınan din kültürü ve ahlak bilgisi dersini bir tarafa bırakıp da siz milli, ahlaki ve insani değerleri vereceğiz derken bunun dışına çıkarak öğrencileri camilere götürürseniz, uygulama yaptırırsınız. 5 yaşında, 7 yaşında, 18 yaşındaki çocuklar uygulama yaptırmaya kalkarsanız bunun adına eğitim denmez. Bu eğitim değil. Bunun başka bir amacı var. Bakın 5 yaşı ile 18 yaşındaki arasındaki çocukları kapsamaktadır ÇEDES. 5 ve 18 yaşında. Ama <clears throat> Programda şöyle, haftada 2 saat, haftada 2 saat olmak üzere bir yılda toplam 135 saatlik bir program yapılacak. ÇEDES programı bu şekilde olacak. Ama bizim 50 bin öğretmenimiz zaten din kültürü, ahlak bilgisi öğretmeni okullarda fazla.
Evet.
Neden fazla? Çünkü mesela bir matematik öğretmeni haftada 20 saat, 30 saate kadar dersi oluyor. Çünkü haftalık ders kredisi 4 saat. Mesela bir Türkçenin 4 saat, bir fen bilgisinin 3 saat. Ama din kültürü, ahlak bilgisinin 1 saat veya 2 saat. Bir okuldaki bir öğretmen bütün sınıflara girebiliyor, bütün şey yapabiliyor. Ama bu yetmiyormuş gibi imamları getirip sen okula sokarsan bunun adına laik eğitim diyemezsiniz.
Bu zorunlu değil, değil mi şu anda?
Hayır, bu zorunlu değil. Bakın, başında din görevlisinin bulunduğu
Evet.
bir kulüp kuruyorsun, değerler kulübü diye kuruyorsun. Din görevlisi onun başında.
Evet.
Tamam mı?
Evet. Ama tabii halk da bununla bilinçli, yani hiç bunu zorunlu değil ama herkes bu konuda bilinçli olarak takip etmiyordur yani. Okula giden çocuklar bu kulübe doğrudan dahil ediliyordur herhalde o ülkemizde.
Yani şimdi bir okul müdürünün veya öğretmeninin şu kulübe gideceksiniz, şurada şöyle size şunlar yapılacak derse çocukların gitmemesi mümkün değil, giderler.
Küçük çocuklar.
Ama bunun içerisinde ne olduğu, ne verdikleri önemli. Bir, ikincisi de din görevlilerinin pedagojik formasyonu var mı?
Tabii.
Öğretmenler özel alan ve ihtisas sahibi kişilerdir. Özel alan ve ihtisas sahibi kişiler. Pedagojik formasyon alarak mezun olurlar. Siz din görevlisinin yani gelip bir çocuğa değerleri anlatması bence hiç doğru bir şey değil. Ama altını bir kere daha çizeyim. Buradan yanlış bir ifade çıkmasın. Biz asla dinin öğretilmesine karşı değiliz. Zaten din kültürü ve ahlak bilgisi anayasa gereği zorunlu dersler arasındadır. Zorunlu dersler. Sadece gayrimüslim olan çocukların velileri biz din kültürü ve ahlak bilgisi dersi almak istemiyoruz derlerse ve okula müracaat ederlerse bunlar muaf tutulur.
Evet.
Böyle bir genişlik var. Ama ÇEDES'te böyle bir şey yok.
Evet.
ÇEDES'te böyle bir şey yok.
Burada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum size soru olarak. Eğer ÇEDES şeklinde bu sayısı ve hani niteliği belli olmayan din eğitimciler için din görevlileri okullara gittiğinde bu belki şöyle bir tehlike ortaya çıkar mı? Mensup oldukları tarikatlar, cemaatler varsa bu çocukları o tarafa yönlendirme gibi bir durum olabilir mi? Tabii denetleme olmadığı için.
Efendim zaten biz başından beri karşı olduğumuz kurum. Şimdi bu 3, iki bakanlık bir de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın imzaladığı protokol gereğince illerde Milli Eğitim Müdürlükleri, il müftülükleriyle bu protokolün kendi illerinde nasıl uygulanacağına dair anlaşma yapıyor. İlk başladığında İzmir'de 848 okulda bu proje uygulanmaya başlamıştır. Bu yaygınlaşmaya başladı. Giderek başka illerde de yapıyorlar. Din görevlisi geliyor, A okulu, B okulu, C okulu, D okulu. Orada çocuklara haftanın 2 günü çevreme duyarlıyım ve değerlerime sahip çıkıyorum projesi altında çocuklarla beraber oluyor ve onlara ders veriyor. Tabii görünür de 2 saat. Bu 2 saatin çok daha üzerine aşabilmekte, daha fazla zaman ayrılabilmekte. Buradaki temel amaç da laik eğitim sistemini giderek yaralamak, giderek çökertmek, giderek etkisini azaltmak. Asıl hedefi budur. Ama bu açık yazılmış değildir.
Evet. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi temizlik, hep oraya dönüyoruz da şu an en son Ankara Belediyesi okulları temizlemeye kalktı, izin vermemişler. Mansur Yavaş açıklaması vardı, Ankara Belediye Başkanı. Ha, temizlik için bütçe bulunamıyor ama buradaki din görevlileri için herhalde bütçe var, ayrılıyordur ki yürütülüyor bu proje.
Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi neredeyse bizim bakanlık kadar var.
Evet.
Yani Türkiye'deki 17 bakanlığın birçoğundan daha fazla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi var. Bunu bütçe kanununa baktığınız zaman görebilirsiniz. Ayrıca Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hacdan gelirleri var, camilerden topladıkları var, vakıf ve derneklerden aldıkları var. Onun için onun bütçesi, harcayacağı parası çok.
Evet.
Biz din görevlilerine para ödüyoruz diyemeyiz. Böyle bir şey yok. Ama onlar zaten bizden para istemiyorlar. Ha, bizim paraya ihtiyacımız yok mu? Var. Çok da var. Geçen programda söyledim. 2013-2014 yıllarında, 2015 yıllarında bütçede gayri safi milli hasılaya göre Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı bütçe 13-14 civarlarında ise 2023 yılında %9'a düşmüş. %9'a düşmüş. Dolayısıyla çok az. Şimdi okullarımızı tabii temizletemiyoruz. Temizlik çok önemli bir şey. Hijyen olarak bir şey. Hastalıkların baş kaynağı oradan.
Evet.
Okul müdürünün yapacağı bir şey yok.
Evet.
Para toplasa velide para yok. Hali vakti yeri olanlar zaten özel okullara gidiyor. Özel okullarda böyle bir sorun yok. Özel okul temizliğine bakmasa kimse okula zaten öğrencisi göndermez. Devlet okuluna giden vatandaşın çocuklarının devlet tarafından, bakın okullar anayasa diyor ki devlet tarafından mecburi ve parasızdır.
Siz diyor okula geleceksiniz, buna mecbursunuz ilk öğretim olarak yani buna mecbursunuz. Ama ben de devlet olarak bunu parasız yapacağım.
Evet.
Evet, kitapları şimdi parasız veriyor. Ama bir tek kitap değil ki. Peki bu aç gelen çocukları ne yapacağız? Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi diye diyoruz, başka büyük belediyeler de okulları temizlemek istiyorlar. Diyorlar ki çocuklarımıza bir hizmet sunalım. Buna da siyasi olarak hayır biz size temizletmiyoruz. Niye temizletmiyor? Vatandaş eğer Mansur Yavaş okulları temizletirse halk nezdinde daha değerli olur, daha popüler olur, daha görünür olur. Bize oy gelmez diyor.
Evet.
Mesaj atıyorlar. Ben de sabahtan sizin gibi gördüm.
Evet.
Bu isteğinizi şeyden geri çekin diyor. Şimdi bunun akılla bir izahı yok. Eğitimle bir izahı yok. Bu sadece siyasi bir gösteri. Başka bir şey değil yani.
Evet.
Siz yapamıyorsunuz. Yapana da mani oluyorsunuz. Bunun eğitimle bir alakası yok. Onun için insanlarımızın uyanık olması lazım. Her şeyi hesap etmesi lazım. Değerlendirmesini iyi yapması lazım. Bakın ben Merkez Partisi adına konuşuyorum. Bizim programımızda biz diyoruz ki geldiğimiz zaman eğitimin para sorunu olmayacak. Eğitimde parayı kısarsanız, tasarruf ederseniz eğitimi bir adım ileri götüremezsiniz. Eğitimin temel şeyi, evet, öğretmen, öğrenci, okul. Okul dediğimiz zaman işin içerisine para giriyor. Okulun maddi kaynakları, temizliği, kırtasiye giderleri, elektrik, su giderleri, bunların hepsi para. Siz eğitim ortamını iyi hazırlayamazsanız iyi eğitim veremezsiniz. Yani öğrencinin iyi olması da yetmiyor.
Evet.
Anne babanın istekli olması da yetmiyor. Eğitim üç sac ayaklı bir yerdir. Birisi okul, birisi veli, birisi öğrenci. Bu sac ayaklarından bir tanesi hangisi kırılırsa veya hangisi işlevini yerine getiremezse eğitim aksar. O yüzden <clears throat> şimdi eğitim önemli bir şey. Okullarda servisler de yok.
Evet.
Şimdi birçok öğrenci serviste para bulamıyor.
Evet.
Yetişemiyor. Taşımalı eğitim de ortadan kalktı.
Evet.
Taşımalı eğitim de kalktı. Bakın bir yıl önceki taşımalı eğitimde öğrenci sayısını söyleyeyim mi size? 479.428 öğrenci taşındı. Bir yıl önce. Şimdi bu sene taşımalı eğitim yok. Bu öğrenciler nereye gidecek?
Evet.
Bu konuda son sözlerinizle şey yapalım.
Yani
Yani öğrenciler nasıl çözecek? Çünkü süremizi de doldurduk epey.
şimdi öğrencilerin bunu çözme şansı yok.
Okula mı?
Velilerin
Evet.
fedakarlık etmekten başka şansımız yok. Veliler kendi çocuklarının temizliği için okullara yardım edecekler.
Evet.
Yok, iktidardan bir para yok yani. Şu ana kadar olsaydı zaten olurdu.
Evet.
O zaman çocuklarımızı hasta etmemek, eğitimi sağlıklı hale getirmek için her veli elini taşın altına koyacak, çocuklara yardım edecek ama çok fakirlerden de bu para alınmayacak.
Evet.
Onlar da korunacak. Yani biraz daha durumu iyi olan vatandaşların gönüllü olarak okullara katkıda bulunmasından başka çaremiz yok. Öğretmenler memur oldukları için bir şey söyleyemiyorlar. Okul müdürleri zaten isyan edemezler, isyan etseler o gün görevden alınırlar.
Evet.
Bir güvenceleri yok yani alınmamak için. Sayın Bakan'ın iki dudağının arasında aldım seni görevden dediği zaman alır.
Evet.
Yani muhalefetin sesi çıkmıyor.
Maalesef.
İşin o tarafı da şu yani muhalefetin hiç sesi çıkmıyor.
Evet.
Yani muhalefet bu konuyu gündemde tutması lazım veya iktidara baskı yapması lazım. Şimdi bakın Sayın Cumhurbaşkanı Amerika'ya gitti. Kaç kişi götürdü yanında biliyor musunuz? 100'den fazla kişi götürdü.
Evet.
Neyi vardı bu 100'den fazla kişinin Amerika'ya gitmesi? Bunların gitmesi, gelmesi, yemesi, içmesi. Hepsi
Tatil.
<laughs> hepsi para. Ama okullara gelince para olmuyor. O yüzden inşallah iyi olur diyelim.
Maalesef. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cevdet Sezgin. Bu faydalı görüşme için.
Ben teşekkür ederim efendim. Dinlediğiniz için. Bizi dinleyenlere de saygılar sunuyorum. Kolay gelsin efendim.
Teşekkürler.